Doğu Tuning, Kadir Yasak ve ben Thelife Yaşam Records, hadi bas.
Burası Batman modifiye şehri, doğanıyla ünlü, korkma abisi. Egzoz patlamaz, benzin bitmez, burası Batman, gez gez bitmez. Çıkalım yola dağıtalım asfaltı, Batman bu, dolaş dolaş bitmez. Yakalım lastiği, açalım müziği, boğmalı motoru değiştir vitesi. Vites dörtte son hız gidiyor, aynaya baktık memur geliyor. Attık beşe fark attık, yetişemedim bak el salla memur amca. Girdik çarşıya verdik kara gazı, milletin harbi ağzı açık kaldı. Yanlaya yanlaya bitti virajlarını ben dursun yavrum, vatan mi var? Dikkat et güzelim, basık araç bu, bildiğin arabalara benzemez. Eski olabilir, işlevi çok, senin gibilerin işi bunda hiç yok. Emniyet kemersiz çıkma trafiğe, kader bu ne olacağı bilinmez. Her ne kadar da modifiyeyi sevsek de sağlık en başta gelir, bunu unutma. Binelim çirkine çıkalım caddeye, millet baksın bak çıldırsın. Miras değil alın teri bu koçum, parayı veren bak düdüğü çalar. Motor yandı, ne yapacağız şimdi? Neyse parça da bitmişti zaten. Bu parçamız da Batmanlara hediye, bir dahaki parçaya görüşmek üzere.
Doğu Tuning, harbi mi harbi, bunu herkes görmeli, sevmeli, bilmeli. Anlatmak istediklerimi anladın mı şimdi sen beni kamil? Hızlıysan eğer yakala bizi, at vitesi beşe, sıkma kendini. Burası Batman modifiye şehri, namı diğer bir sevda kenti. Araba altında, manita yanımda, golf iyi olabilir buradan şaşma. Diyarbakır Caddesi inliyor, aga sesime ses ver. Batman burada, bakmayın bizim seri olduğumuza, müzik son ses. Girdik çarşıya, gözlerin hepsi de arabamızda. Hayırdır ne oldu memur amca? Ver sinyali sağa girelim sola, hadi şaşkınlık içerisinde memur amca. Ha bunu söylemeden ne demeyeceğim, plakaya göre bizi yargılama. Hayat bir oyunsa bizde jeton çok, giderin var lakin gelirin yok. Her şeye rağmen aç sesi sona, Yaşam Records bebeğim, eller havaya.
Doğu Tuning.
Harbi mi harbi, bunu herkes görmeli, sevmeli, bilmeli. Anlatmak istediklerimi anladın mı şimdi sen beni kamil?